Mersin'de dört yıl önce sahile vuran ve Mersin Üniversitesi Yenişehir Kampüsü bahçesine gömülen on altı metrelik fin balinasının iskeleti yeniden gün yüzüne çıkarıldı. Üniversitenin Su Ürünleri Fakültesi ekipleri çıkarılan kemikleri laboratuvar ortamında bir araya getiriyor. Yaklaşık bin parçadan oluşan iskeletin montajı Su Ürünleri Fakültesi İşletme Teknolojisi Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Deniz Ayas öncülüğünde yürütülüyor.
Burada zorluk balinanın kemiklerinin çok fazla kırık olması. Yani şu anda yani kırıklarla birlikte bine yakın parçamız var. Bunları yüzlü rakamlara indirmeye çalışıyoruz. Bir birleştirme süreci var. Yani yoğun bir aslında çalışma var.
Profesör Doktor Ayas bazı kemiklerde elyaf ve polyester gibi malzemeler kullandıklarını belirterek kırığın tipine göre farklı işlemler uyguluyoruz dedi.
Yani aslında çok komplike bir iş. Yani sadece hani yapıştırıp bantlayıp geçmiyoruz. Ee, Kırığın tipine göre, kırığın parçalı mı kırık ya da işte omur, ana bir büyük bir kemiğe bağlantı şeklinde mi, ona göre çeşitli kimyasallar ve kes, çeşitli yapıştırıcı tipleri kullanıyoruz.